Evet arkadaşlar merhaba. Bir soru bir cevap videosuyla yine karşınızdayım. Zımba gibiyiz, enerjiyiz. Bu videoyu mutlaka izleyin. Bu da güzel bir soru. Bir önceki videoda güzeldi. Üslü sayıları işlemiştik. Zor bir soruydu. Bu da köklü sayılarla alakalı bir soru. Ama köklü sayıların içerisinde çarpanlara ayrılması da var. Çarpanlara ayrılma konusu da var. Güzel bir soru. Güzel bir taktik öğreteceğim size burada. Ki köklü sayılarda bu tarz sorularda bu taktiği kullanabilirsin. Bu taktik çok önemli. Çarpanlara ayırma dedik. Hocam burada nerede çarpanlara ayırma var diyebilirsin. Ama bak dikkatle izle, biraz sonra keşfedeceksin onu. Bu arada Telegram grubumuza katılın arkadaşlar. Telegram grubu önemli. Oradan bilemediğiniz soruları atabilirsiniz. P D F'leri paylaşacağız. Canlı ders P D F'lerini mutlaka oradan alabilirsiniz bu P D F'leri. İşte bir soru bir cevapla alakalı benzer sorular bazen atıyorum. Oradan alabilirsiniz o soruları. Bu soruyu anlattım, izledin, bilemediğin bir yer var, takıldığın bir yer var. Mutlaka Telegram'dan sorabilirsin. Telegram grubumuz bizim iletişim için kullandığımız yegane gruplardan bir tanesi. Güzel sayımız da var. Gittikçe de büyüyoruz. İnşallah sene sonuna kadar çok büyük bir aile olacağız biz burada. Ve sene sonuna kadar da canlı derslerimiz olacak zaten. yirmi Eylül'de yani pazartesi günü başlıyoruz. En yakın zamanda da canlı dersin P D F'ini sizlerle paylaşmış olurum arkadaşlar. Bu arada kanala abone olun arkadaşlar. Kanalın izleyenlerinin yüzde elli ikisi abone değil. Lütfen abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Beğendiyseniz tabii ki de, yani içinize siniyorsa, beğenmek istiyorsanız beğenebilirsiniz. Yorum atarak burada olduğunuzu e, söyleyebilirsiniz. Hatta yoklama alalım videonun altına. Ben de buradayım, ben de buradayım, izledim, anladım. Şöyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz gibisinden yorumlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka etkileşimde bulunalım. Kanalımız da hızlıca büyüsün. Herkese ulaşalım. Soruya geçelim isterseniz. Şimdi bu tarz bir soruda şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. yüz yirmi üç ve yüz yirmi yedi. Şimdi bunların çarpımı var, toplam işlemi var. Buradan şey, bu şekilde hani sadece görerek ya da formülize ederek ya da bir şey bakarak çözemeyiz. Bir hamle yapmamız lazım burada. Hamlemiz şu. Köklü sayılarda özellikle bu tarz soru kalıplarında ben sayıya bir bilinmeyen vererek çarpanlara ayırma sorusuna döndürmeyi akıl etmeliyim. Hocam ne diyorsun sen? Anlamadım diyebilirsin. Sakin ol. Şöyle bak. Şimdi mesela yüz yirmi üç ve yüz yirmi yedi sayısı birbirine yakın sayılar ki genelde zaten birbirine yakın sayı verilir bu soru kalıplarında. Mesela yüz yirmi üçe sen x dersen yüz yirmi yediye ne dersin? İşte hocam dersin ki dört fazlası x artı dört olur dersin değil mi?
İşte bu tarz bu yüz yirmi üç ve yüz yirmi yedi sayılarını bilinmeyene döndürerek bu soruyu çözebiliriz ki çok kaliteli bir soru. Ve bu yöntemi de çoğu yerde kullanabilirsin ki sene içerisinde bazı yerlerde yine kullanacağım ben. Unutma, bunu aklına getir artık. Şimdi direkt bu soruyu işte hocam işte yüz yirmi üç ile alakalı bir şey aklıma gelmiyor. İşte kırk birin üç katı yani. yüz yirmi yedi ulan asal bir sayı olabilir belki de. Belki de asal sayıdır. Yani baktığımızda hani bir şey bulamıyoruz. Yürütemiyorsun yani. Bir başlangıç yapamıyorsun. E bu tarz sorularda yüz yirmi üç yüz yirmi yedi yakın verilmiş. Çarpanlara ayırma metoduna gidebilirsin. Ya da başka bir deyişle şöyle diyeyim ben. Bilinmeyen vererek bilinmeyen üzerinden soruya devam edebilirsin. Şimdi dikkatli izle. Derecesi üçmüş kökün. Üçüncü derece bir kök var. Şuradaki üç bu arada derece demek arkadaşlar. Yani kökün derecesi üçmüş. Bu derece ne anlam taşır? Onu da söyleriz biraz sonra biz. Şimdi mesela ya da şurada belirteyim isterseniz. Hiç sayı yazmıyorsa ikinci derecedendir. Ve sen şöyle bir şey dersin. Hocam beşin karesi bu üs iki. Kökün derecesi iki yazmıyor ama iki ben biliyorum. Bunlar birbirini götürür ve beşe eşittir dersin değil mi? E burada da şöyle bir şey var bak. Üçüncü derece bir kök var ve beş üzeri üç var. Üstle kökün derecesi aynıysa üstler birbirini götürür kökle birlikte yine beşe eşit olur. Yani mantık şu. Üstle kökün birbirini götürmesi için eşit olması da gerekiyor. Üstle derecesi, kökün derecesi. Burada üçüncü dereceden bir kök var. O zaman içeride de bir küplü bir ifade bulmam gerekiyor benim. Bulamasam bile yaratmaya çalışacağım ben. Yani yaratmak Allah'a mahsustur tabii ki de. Benzetmeye çalışacağız. Şimdi bak dikkatli izle. yüz yirmi üç gördüğüm yere artık x yazıyorum. Yazdım x'imi. yüz yirmi yedi gördüğüm yere x artı dört yazıyorum. Bunlar çarpım durumunda tabii ki de. Bir de dışarıda kalmış artı dördümüz var. Mükemmel. E şimdi devam ettirecek olursak şöyle bir şey ortaya çıkıyor fark, fark ettiysen. Üçüncü derece bir kök var. Çarpalım. X çarpı x, x kare. X çarpı dört artı dört x. Bir de dışta artı dört var. Mükemmel. Hocam x kare artı dört x artı dört çarpanlara ayrılabilir mi? Ayrılabilir. Şöyle hatta şurada nasıl ayrıldığını da göstereyim. Hatta tam kare ifadedir bu. Arkadaşlar x kareyi x x şeklinde ayırırsın. Çarpımları dört, toplamları dört olan, yani çarpımları şu sabit sayıyı verecek. Toplamları da şu ortadaki sayıyı verecek. Ne var? iki var değil mi? iki iki çarpımları dört, iki iki topladım dört. O zaman ben hemen şunu yazabilirim. Bu arkadaşın çarpanlara ayrılmış hali X artı iki çarpı x artı ikidir. Yani aslında bu arkadaş x artı ikinin nesiymiş? Karesiymiş. Müthiş gidiyoruz. Harika gidiyoruz bence. Yani aslında ben ne yaptım? Sayılara bilinmeyen verdim. Oradan çarpanlara ayrılmaya yöneldim. Ki genelde çarpanlara ayrılabilir bir ifade olur her zaman bu arada. Unutma bunu. Yani şu içerideki ifade yerine şunu yazabilirsin artık. Üçüncü derece bir kökümüz var. İçeride x artı ikinin karesi var. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra artık senin işin aslında biraz daha kolaylaştı. Sen görmedin hala ama bak ben sana göstereyim. Dikkatle dinle. X artı iki yerine artık sen yazabilirsin. X artı iki neydi? E, x yüz yirmi üçtü. Ki zaten bu arada o bilinmeyen verme olayını ne yaptık? Çarpanlara ayrılmada kullanmak için kullandık. Yani bilinmeyen verdik, çarpanlara ayırdık. Sonra yine başa döneceğiz. Yani sayıya dönüş yapacağız. Bilinmeyenlere göre biz çarpanlara ayırma işlemi yaptık. Şimdi tekrar sayıya döneceğiz. X yerine yüz yirmi üç yazarsan yüz yirmi üç artı iki yüz yirmi beştir. yüz yirmi beşin karesi var. Nerede? Kökün içerisinde. Kökün derecesi üç. Değil mi? Devam ediyorum. Devam ediyorum. yüz yirmi beş dediğim şey beşin kübü değil mi? Bir de üzerinde ne var? iki var. Doğru mu? Dışarıda ne var? üçüncü derece bir kök var. Mükemmel gidiyoruz bence. Harika gidiyoruz. Şimdi yüz yirmi beşi ben beşin kübü diye yazdım. Çünkü beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. beşin kübü yazdım yüz yirmi beş yerine. Yukarıda bir de iki var üst olarak. Dışarıda üçüncü derece bir kök var. Şimdi ben ne demiştim? Kökün derecesiyle üs aynı olmalı. Burada üs iki, derece üç. Böyle götürmez birbirini. Ama üssün üssü olduğunda üsler yer değiştirebilir. Yer değiştirirsen üç yukarıya çıkar ve gidebilir hale gelir. Yani şunu diyorum bak ben burada. Yine derecesi üç olsun. Şu üç ile iki yer değiştirebilir. Üssün üssü varsa üst, üsler yer değiştirebilir. Mesela iki üzeri a'nın b'nin kuvveti neye eşittir biliyor musunuz? iki üzeri b'nin a'nın kuvvetine. Yani üsler yer değiştirebilir. E burada da üsler yer değiştirebilir. beşin karesinin üçüncü kuvveti gelmiş oldu. Hemen sen şunu söyledin. Hocam kökün derecesiyle şu üstteki üç gitti. Ne kaldı sadece? beşin karesi kaldı. O da ne eşittir? yirmi beş eşittir. Mükemmel bir soru. Bu soruda bu geçişi yapmak çok önemli arkadaşlar. Geçiş yapabileceğini tabii ki de bunu işte bir anda aklına geldi. İşte ben kendim buldum, bu yöntemi kendim keşfettim diyemezsin. Öğrenmen gerekiyordu. Bu öğrenme sürecini de şu an gerçekleştirmiş olduk. Yani neymiş? Köklü sayılarda bilinmeyen kullanarak çarpanlara ayırma işlemi de kullanarak belli bir yere gelinebiliyor. Tekrardan daha sonra sayısal verilere geçiyorsun.
Yani ben çarpanlara ayırma işlemi yaptım. X artı iki artık benim için yüz yirmi beş demektir. Getirip şuraya yüz yirmi beş yazabilirsin. Niye? X çünkü yüz yirmi üçtü. iki ekledik, yüz yirmi beş olmuş oldu. Anlaştık mı? Ondan sonra da kök dışına çıkartmak için kökün derecesiyle üssü aynı yapmaya çalıştım. İşte üsler yer değişebiliyor. Yani üssün üssü varsa onlar yer değişebiliyor. Burada öğrenmiş olduk. Aslında sabahki soruyla bu soru çok güzel denk geldi. İkisinde de üslü sayı ifadeleri var. Kurallar hakkında biraz bilgi sahibi olmuş olduk. Yapamıyorsan, çok fazla anlamadıysan panik yapma. Konusunu da işleyeceğiz ama anlaşılmayacak da bir şey yok açıkçası. Ben detaylı olarak anlatmaya çalışıyorum. Yani bir konu bilmesen bile burada mutlaka bilmen gereken kuralı da söylüyorum. Sen de öğrenmiş oluyorsun. Hemen bu soruyu kapat, kendin çözmeye çalış bir de, anlaştık mı? Beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz kanalı beğenmek için. WhatsApp gruplarınızda işte atıyorum K P S S grubu olur, D G S grubu olur, T Y T grubu olur, arkadaş dedikodu grubu olur. Özellikle kızlar dedikodu grupları var. Mutlaka paylaşın oralarda. Çoğalalım, kanal büyüsün. Güzel bir dönem geçirelim birlikte. Ve mutlaka yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.